Patatesler ne oldu? Pişiyor şefim. Ravioli'nin fesleğen sosunu hazırla.
Tamam şefim.
Ee, mühürle artık onları, mühürle.
Tamam şef.
Sosu ben hazırlayayım. Usta patatese baksın.
Yadigar, sen karışma tamam mı? Karışma.
İyi tamam karışma.
Alo. Ha evet ben aramıştım, bir saniye. Alo Şahin Bey. Biliyorum daha düğüne vakit var ama bana avans gerek. Acil. Bir borcu kapatmam gerek. Ha ha. Bugün alabilir miyim?
Ete biraz daha soğan lazım İlhan Ustam.
Tamam ustam, bir dakikaya geliyorum.
Ya bir dakikaya beş dakikaya gerek yok. Ben soğanı halledeyim.
Abla ne yapıyorsun?
Tamam ben doğrarım soğanı.
Şef kızmasın. Al bıçağı elinden.
Abla.
Ya tamam ben halledeyim, sen işine bak.
Ya ablam şu bıçağı alabilir miyim ben?
Olmaz.
Bak şef gelirse ama...
İlhan ustam sen işine bak, ben hallettim ya.
Ya Yadigar ablam. Yapma. Ah. Ah işte.
Yandım ana.
Çabuk içeriden gazlı bez getirin. Çabuk suya tut elini, çabuk.
Abla iyisin değil mi?
Yok yok bir şeyim, benim hatam.
Ne oldu?
Yok ya öyle işte.
Ya biz en iyisi saralım. Ne olur ne olmaz.
Usta sen işine bak.
Tamam şefim.
Bakayım. Ben sana kaç defa söyledim bıçak tutmak yok diye.
Demeseydin. Bıçak tutmayacaksam ne yapacaktım? Hem her gün yaptığım şey. Günde kırk kere soğan doğrayayım.
Uzat elini.
Uzatayım.
Kıpırdama.
Ya tamam kızma.
Aa, çok acı.
Acı tabii. Niye soktun ki elini arı kovanına?
Sokamazsın dedin.
Ya şaka yapıyordum.
Demeseydin.
Ya düz dur düz.
Ya duruyor.
Ya sana düz dur dedim.
E sen yamuksun.
Al işte akşama geçer.
Üfle biraz, çok acı.
Akşama geçer, bir şeyin kalmaz.
Sağ ol.